Medyascope'a dönersek, Medyascope'da bir günün nasıl geçiyor? Hele şu an, e, stüdyodasın ama mesela bu pandemi sürecinde örneğin hep stüdyoda mıydın?
Hı hı.
Evden de çalıştınız mı?
Yok.
E, ya da yayınlara mesela uzaktan hazırlanmak nasıl oluyor?
on beş Mart'ta ben tabii on beş Mart'ta son yayını yaptık. Ondan sonra bir Temmuz'a kadar ben evdeydim. Daha yeni başladım diyebilirim. bir Temmuz'a kadar e, hafta sonu bültenini evden yaptık. Yani çok zordu.
Hı hı.
Çünkü burada bir saat başına geçip sunuyorsun sadece. Hazırlık dönemi süreci var tabii. Sabah işte e, ofisteki süreci anlatayım.
Hı hı.
Sabah buraya gel, geliyoruz saat dokuz gibi. İşte gündem taraması yapılıyor. Hafta sonu bülteni için diyorum. Daha sonra bir editörümüz var zaten. Editörden haberler geçiyor.
Hı hı.
Ee, onlar kısaltılıp ana habere uygun şekilde kurgucudan geçip ana habere geliyor. En sonunda rejide bitiyor. Reji kontrol ediyor. Kanlar kontrol edip prompter'a aktarılıyor. Ondan sonra ben zaten konuklar kısmıyla da tamamen ben ilgileniyor oluyorum.
Hı.
Bir gün öncesinden belli oluyor konuklarımız aşağı yukarı. Yani mesela geçtiğimiz hafta son dakika işte Heybeliada'da yangın vardı. Erdem Gül'ü bağladık son dakika.
Hı hı.
Ama onun dışında son dakika bir şey yoksa bir gün öncesinde belli oluyor konuklarımız. Daha sonra haber süreci yani çok heyecanlı oluyor canlı yayın. Yani hala o heyecanı atabilmiş değilim. İşte yanlış bilgi verir miyim, yanlış bir şey söyler miyim? Ee, ve oku, şeydeyken, evdeyken şöyle bir şey oluyordu. Orada teksin. Çünkü aynı böyle işte Zoom üzerinden ya da başka uygulamalar üzerinden konukla konuşuyorsun. E burada beş altı kişi dinliyor seni. Yanlış bir şey söylersen onlar uyarıyor. Ya da konuğun yanlış bir şey söylediği varsa onlar.
Hı hı.
Orada her şey senin elinde. O biraz zorlamıştı beni. E hazırlık süreci de. Şimdi burada altı yedi kişi çalışıyorduk ama pandemi sürecinde üç dört kişiye inmişti haber hafta sonu ekibi. E, öyle olunca e, daha böyle emek harcanıyor, daha fazla iş gücü oluyor.
Hı hı.
Yani burada bir saatte sunma sürecim orada dört beş saate çıkıyordu. Çünkü işte kayıtlar alınıyor, canlı yayına giriliyor gibi. Ama e, onun dışında hafta içi de günümüz sabah yine saat on gibi haber toplantımız oluyor. Haber toplantısında herkes önerisini yapıyor. Bunu da zaten okuldayken e, Özer Bereket'ten dersini almıştık.
Hı hı.
E, Multimedya Newsroom'du sanırım.
Hı hı. Evet.
İşte orada da böyle sabahları haber toplantısı yapıyorduk. İşte haber önerilerimiz oluyordu. Ona göre haberlere çıkıyorduk. Hatta Cibali Postası'nda haberlerimiz yayınlanıyordu.
Hı hı.
İlk haberim yayınlandığında çok heyecanlanmıştım. Karikatür eviydi. <laughs> Sonra e, evet evet onun haberini yap.
Süper. Kadıköy'deki. <chuckles>
Hala evde duruyor. <laughs>
<chuckles> Süper. <chuckles>
E, sonra e, Sabah toplantısı bittikten sonra biz işte kendi haberlerimiz neyse onların üzerinde e, yoğunlaşıp çalışmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Akşama doğru da işimiz bitiyor gibi. Yani şöyle bitiyor aslında, bitmiyor baktığınızda. Yani mesai saati bitiyor ama ne oluyor? E, belki de gazeteciliğin şeyi bu. Yani saat sekizden sonra iş yapmıyorum diyebileceğim bir alan değil çünkü. Hani bir şey geliyor ve yapmak zorundasın. Yani zaten yapmak zorundasından çok yapmak istiyorsun bir süre sonra onu. Yani o, onu öyle bir görev gibi değil.
Hı hı.
E, işte bize burada diyorlar ki bu bir iş değil, meslek. Tam olarak böyle belki içle, içselleştiriyorsun gibi düşünüyorum. Böyle geçiyor günümüz. Yani biraz önce dediğin gibi işte haber aşağıda sunarken yukarıda ne rejinin ne hissettiğini bilmek. Yani o her alanda çalışmanın faydasının bu olduğunu düşünüyorum. İşte kurguya bir şey vereceksem eğer ben o sırada yapamıyorsam o kurgunun nasıl yapılmasını istediğimi de biliyorum. Çünkü kurgu biliyorum gibi. Onun için işte yeni gireceklere belki biraz tavsiyem bu olabilir. Yani her alanda ufak tefek bir şeyler bilmeleri.